Herkese merhabalar. Okulların açılmasına sayılı günler kaldı. Okul döneminde çocuklarımızın derslere daha konsantre olabilmeleri için, hafızalarının daha kuvvetli olması için ve tabii ki büyüme ve gelişmelerini daha sağlıklı sürdürebilmeleri için neler yapmaları gerekiyor, nasıl beslenmeleri gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak çocuklarımız için en önemli gıda kesinlikle yumurta. Yumurta içerdiği kolinle birlikte hafızalarının daha kuvvetli olmasını sağlıyor. Yine yumurta anne sütünden sonra gelen en iyi protein kaynağı, çocuklarımızın büyüme ve gelişmesinde çok çok onlara destek oluyor. Tabii ki yine çocuklarımızın kemik sağlığı için, boy uzamalarının daha maksimumda olabilmesi için alabilecekleri en iyi kaynak kesinlikle kalsiyum grupları. En iyi kalsiyum grubu biliyorsunuz ki süt ve süt ürünleri, en çok süt ve süt ürünlerinde bulunuyor kalsiyum. Bu yüzden günlük olarak hem süt tüketmeleri hem peynir ve yoğurt tüketmelerini sağlamamız gerekiyor. Sütü ara öğünlerde verebiliriz çocuklarımıza. Yoğurdu da ana öğünlerde yemeklerin yanında tükettirebiliriz onlara. Özellikle sebze yemeklerinin yanına mutlaka yoğurt vermeye çalışalım çocuklarımıza. Çünkü sebzenin proteini bir tık daha yetersiz kalıyor. Protein, karbonhidrat ve yağ açısından dengeli bir öğün oluşturabilmek adına mutlaka sebze yemeklerinin yanında yoğurt tükettirmeye çalışalım. Et, tavuk gibi ürünlerin yanında çok fazla yoğurt tüketimini önermiyorum. Çünkü et ve tavuk iyi demir kaynakları. Demiri kalsiyumla birlikte tükettiğimizde her ikisi de boşa gidiyor. Birbirini bağlıyorlar çünkü. Bu yüzden et ve tavuk yemeklerinin yanında ayran, yoğurt yerine bol yeşillikli bir salata tükettirerek C vitamini ile demir emilimini arttırabiliriz. Çocuklarımız için bir diğer önemli besin grupları kesinlikle meyve ve sebzeler. Şimdi yaz dönemi meyve ve sebze çeşitliliği çok fazla. Ne kadar çeşitli bir şekilde onlara meyve ve sebze tükettirebilirsek vitamin ve mineral alımları da o kadar çeşitli olur. Günlük beslenmelerinde yeterli mineral, vitamin, karbonhidrat, protein ve yağları onlara vermemiz büyüme ve gelişmeleri hem beyin sağlığı için hem vücut hem ruh sağlığı için onlar için çok çok önemli. Bütün çocuklarımıza bu okul döneminde başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.